Evet değerli izleyenler, kısa bir reklam sonrasında güne başlarken devam ediyor. Gazi Keskin bizlerle birlikteydi, araştırmacı yazar. Yine birinci bölümde, programımızın birinci bölümünde on iki Eylül süreci ve o tarihsel döngüsüyle ilgili önemli açıklamalar bulundu. Yaptığı açıklamalarla ilgili yine bir takım bilgileri bizlerle paylaştı ve mevcut bilançodan bahsetti ki bu bilanço gerçekten çok korkunçtu ve bize yansıtılan bu rakamların haricinde tabii ki işin farklı bir boyutu vardı. Bize yansıtılanların haricinde rakamlar biraz daha yüksekti ve daha acı bazı tablolar vardı. Dolayısıyla bu bilanço ile ilgili rakamları az önce Gazi Keskin, değerli Gazi Keskin sizlere aktardı. Bunun haricinde yine olumsuz bir süreç hala yaşanıyor. Hala bir takım şeyler tam anlamıyla insanların istediği ölçüde gerçekleşmiş değil. Ki referandum sürecinden bahsettiğimizde yine insanlar bir takım şeyler yine oylarını kullanırken bir takım başlıkları göz önünde bulundurarak yine o dönemde yaşanan bir takım sıkıntıların bir şekilde iyileştirilebilmesi amacıyla yine evet oyunu kullandılar. Bu süreçten de bahsedeceğiz ama hala değişmeyen, hala gerçekten çok acı bir şekilde takip ettiğimiz bazı insanlar var. Onun o psikolojik durumları, yine o on iki Eylül içerisinde maruz kaldıkları, yaşadıkları olayları düşündüklerinde yine o psikolojik durumlarının bizlere nasıl yansıdığı, nasıl içler acısı bir durumun olduğunu da görüyoruz. Bir de psikolojik boyutu var olayın. Hala aşılmayan, hala ilk günkü gibi yine o anı yaşattıran bir boyut var.
Doğru, doğru.
Biraz bunlardan da bahsedelim isterseniz Sayın Keskin.
Tabii, tabii. Şimdi e, on iki Eylül sürecine baktığımızda, şimdi bakın e, on iki Mart'ın üzerinden aşağı yukarı otuz yedi otuz sekiz sene geçti. on iki Eylül'den yirmi sekiz yirmi dokuz sene geçti. Yani o günlerde doğan, on iki Mart'ta doğan bir çocuk bugün otuz sekiz otuz dokuz yaşında. on iki Eylül'de doğan bir çocuk yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarında. Yani on iki Mart'ın ve on iki Eylül'ün o psikolojik baskılarıyla yetişen bir kuşağı görüyoruz şimdi. Yani e, bu da gerçekten toplumun sosyal yapısına baktığımızda e, günübirlik yaşayan, suskun, kaderci, geleceğinden kaygı duymayan bir yapı görüyoruz. E, burada e, tabii bıçak gibi birdenbire kesip e, ortamı veyahut da şeyi düzeltmek, olayları düzeltmek kolay değil. Yani bu bir, bir süreç meselesi, bu bir eğitim meselesi. on iki Mart'ın ve on iki Eylül'ün şartlarından, psikolojik yapısından kurtulmak kolay değil.
Toplumun da e, normal e, yapısına baktığımızda gerçekten eğitimsiz bir toplum var. Çoğu eğitimsiz. Yani sosyal bilinç düzeyi düşük bir toplum. E, geleceğinin kurtuluşunun nerede olduğunu birdenbire kestirebilecek bir toplum değil. Bu kentsel yaşamı bir tarafa bırakırsak nüfusun çoğu kırsal kesimde yaşıyor. Yani birçok şeyden e, yoksun. Eğitimden yoksun, kendini geliştiremiyor, olayları kavrayamıyor. E, bu nedenle e, hala on iki Mart'ın ve on iki Eylül'ün uygulamalarının kendi toplum kendi üzerindeki o şeyini kolay kolay atamıyor. E, şeye baktığımızda e, yani on iki Eylül ile on iki Mart'ı kıyaslarsak dediğim gibi on iki Eylül toplum üzerinde çok daha büyük bir baskı yapmıştır. Çok daha psikolojik olarak bir e, baskı kurmuştur. Bugün e, günümüzde hala işte dediğim gibi o referandumlar, e, evet hayır oyları, toplum e, sandık başına bile giderken hala on iki Mart'ın on iki Eylül'ün kendi üzerindeki o psikolojik şeyini, korkusunu atmış değil.
Tabii.
Değil ve bu psikolojik baskıyla da kendini doğru yöne kanalize edemiyor. Bu doğru söylediğiniz şey. Şimdi e, tekrar yani on iki Eylül'ün e, bir de yargılama biçimine baktığımızda veya on iki Eylül'ün yargılama e, bireyleri yargılama biçimindeki uygulamalarına, yöntemlerine baktığımızda onlar çok daha vahim, çok daha korkunç insanlar üzerinde. Ben e, bin dokuz yüz seksen en son e, on dokuz Mart'ında alındım. O zamanlar Gültepe, e, İzmir Gültepe Belediyesi'nde işletme müdürüydüm alındığımda. E, gelip işte sormuyorlar. Yani senin suçun var mı yok mu bilmem ne mi. E, o zaman e, sıkı yönetim geldiğinde ve e, darbe yapıldığında e, bir Gültepe'ye bir girdiler. Yaşları on yedi on sekiz ile elli beş yaş arasında olanların bütün insanları topladılar. Özellikle Doğu kökenleri topladılar. Yani ben orada oturuyorum. Orada aşağı yukarı elli sekiz elli dokuz yıldır oradayım. Çocukluğumdan beri oradayım. Gültepe'deki yapılanları daha ziyade işte göçmenler, Konyalılar, Kürtler, çok az işte Laz e, vatandaşlarımız var. Ama Doğu kökenliler üzerinde müthiş bir şey uyguladılar. Hiç sormadan suçu var mı yok mu toparladı götürdüler. E, e, şeyler, karakollar yetmedi, stadyumlara doldurdular o zaman bizleri. Ve hiç unutmuyorum, çok ilginçtir. E, beni evimden aldılar. E, Gültepe'de Çobançeşme diye bir ev var. Evlere giriyorlar. Dediğim gibi gençleri falan toparlıyorlar böyle. Gel. Bir eve girdiler.
Biz e, askeri de orada bir aşağı yukarı yirmi yirmi beş kişi bizi koydular. Önümüzde bir araç daha var, bir polis aracı var, bir askeri bir araç var. Bir eve girdiler. Evden bir çocuğu çıkarmak istediler. on yedi yaşlarında, on altı on yedi yaşlarında ama e, çocuğun babaannesi çocuğun kolundan tuttu, bırakmıyor. Götürmeyin diyor. Yani benim çocuğum suçsuz diyor. Benim çocuğumu götürmeyin. Benim çocuğum e, bu olaylara karışmaz diyor. Polisler de getiriyor. Hayır. Bırakacağız diyorlar teyze. Polisler bir taraftan çekiyor kolunu çocuğun. E, kadın bir taraftan vermiyor. Yaşlı bir kadın çocuğun babaannesi. Bu aşağı yukarı beş dakika sürdü böyle. Kadın çekiyor bırakmıyor. Onlar çekiyor. Arabaya atmak istiyorlar. E, kadın da sürekli şunu söylüyor yani. Benim çocuğum sabah saat diyor sekizde çıkıyor. Akşamın gece on ikisinde geliyor. İşinde gücünde. Kesinlikle bu olaylara katılmaz. Ne olur benim torunumu bırakın götürmeyin. Bu arada da polisin biri sordu. Yani dedi ki teyze senin çocuğun ne iş yapıyor? Nerede çalışıyor? Kadın, benim çocuğum Dev-Genç'te çalışıyor dedi. Yani tabii Dev-Genç'in ne olduğunu bilmediği için yani böyle bir anı yaşadık. Şimdi bizi aldılar götürdüler. Ben toplam o götürüşte tam yüz on dokuz gün şubelerde kaldım. Gözlerim bağlı. Bir tek gün açılmadı gözlerimin bağı. O zamanlar sıkı yönetim şey şartlarında otuz gündü gözetim. Ama bir başka ile götürüldüğü zaman bir otuz gün daha tutabiliyorlardı. Ben yirmi dokuz gün kaldım İzmir Emniyetinde, ifade vermedim ben. Yani ifadem sadece kimliğimi verdim ben. Yani çünkü gerçekten de e, herhangi bir yasa dışı örgütle ilişkim yok. E, herhangi bir eyleme katılmadım. Şeyim yok. Sadece ifadelerim buydu. yirmi dokuz gün kaldım burada. Tabii buradaki e, uygulanan e, hemen hemen işkence yöntemlerinin hemen hemen hepsini e, gördüm bizzat. Yani elektrik uygulamasından, falakadan, Filistin askısı denilen şeyden, sıcak fırından, tazyikli sudan, bunların hepsi uygulandı bana. Sadece bir tek e, arkadaşlarımın gördüğü bir yöntem var. O görmedim. Foseptik çukuruna sokma olayına ben girmedim, şey yapmadılar. Onların dışında bütün şeyleri gördüm. İzmir Emniyetinde e, yirmi sekizinci gündü, pardon on sekizinci gündü, Ömer Aydoğmuş diye birini getirdiler. Hücreye koydular. Bir de bizim yanımıza koydular. Gültepe Belediye Başkanı da var benim yanımda. Ee, aşağı yukarı on yedi on sekiz kişiyiz. Yani iki metrelik bir yer. O kadar küçük bir yerde tıka basa doldurdular bizleri. Ömer Aydoğmuş diye birini getirdiler. Ve üç gün sonra çocuğu sorguya aldılar. iki saat sorguda kaldı. Sorgudan geldi, iki saat yaşadı. Ve benim kollarımda öldü çocuk. Belediye başkanıyla birlikte Ne kadar kapıları, emniyetin kapılarını salladık, o demir parmaklıkları salladık. Bu çocuğu alın, bakın bu çocuk ölüyor dedik, bunu doktora götürün. E, ağza alınmayacak küfürlerle bilmem tohumuna para mı verdik, bilmem ne yaptım çocuğu. Bu şekilde hakaretlerle, küfürlerle şey yapmadılar, götürmediler ve o çocuk orada can çekişe can çekişe öldü ve üç buçuk dört saat sonra battaniyeye sardık, aldı götürdüler. Ve çok ilginçtir, mahkeme başladığında bu çocukla ilgili rapor geldi, kalp krizinden ölmüş. Halbuki geldiğinde ağzı burnu artık köpükler şey oldu. Yani işkencede resmen öldürdüler. Aynı şeyi Ankara'da yaşadım. Ankara'da onuncu katta bir sorgulamada e, bir arkadaşa ceyran verdiler. Hıdır Altınay diye bir arkadaştı. E, ve o çocuk e, orada yüksek voltajlı ceyran verdiler ki öldü. Ve hiç unutmuyorum, yan tarafımızda şey dedi, camı kırdılar, çocuğun cesedini camdan attılar ve intihar süsü verdiler. Bakın bunlar on iki Eylül'de, o on, Hıdır Altınay dediğim şey yetmiş sekizde yaşadık sıkı yönetim döneminde, ama bu Ömer Aydoğmuş denilen için on iki Eylül'de burada İzmir'de yaşadık. Ee, bizi alırlardı. Dediğim gibi yani önce ben bu e, şeyi, elektriği en son versinler diye artık şey yapardım. Yani bir masaj yerine gelirdi ama onun acısını e, anlatamam yani. Yük, dozu yükselttikçe. Gerekçe de şu, yani sorgulama yapıyorlar. Bize bazı suçları yüklemek çalışıyorlar. Ben Gültepe Belediyesi'nde çalıştığım için e, beni suçlamalardaki neden Gültepe Belediyesi'nde anarşistleri idame ettirmekten İ T amiriydim. İşte e, anarşistleri yatakçılık yapmaktan, orada barındırmaktan, bir de o dönemde Gültepe'de bir İş Bankası soyulma olayı oldu. O İş Bankası üç dört tane de polis öldürüldü orada Gültepe olaylarından. Bir dosya getirdiler önüme benim. Polisleri öldürdüğümü, benim öldürdüğümü yazmışlar ifadeleri. Bunları imzala diyorlar. Yani ben o dört polisi ben öldürmüşüm, bankayı ben soymuşum. Bu şekilde e, kabul etmem için baskı ve günlerce, yirmi sekiz gün burada işkence yapıldı İzmir Emniyetinde. Ondan sonra yirmi dokuzuncu gün e, bunları kabul etmedim, ifade vermedim, kimliğimin dışında değil, beni Ankara'ya, çünkü Ankara'da da bir on dört yıllık bir kalma sürem vardı Ankara'da. Hani orada da olaylara katılmıştır, bilmem ne yapmıştır diye Ankara'ya götürdüler. Bana asıl orada işkenceler Ankara'da Dal Grubu diye bir yer var. Orada yapıldı.
Orada resmen e, sol kolumu yatırarak bize sabahları saat işte yedi buçuk sekizde topluca şeye çıkarırlardı salona. Bize İstiklal Marşı'nı söyletir, zorla e, söyletirlerdi. Ben de en arkada duruyordum. E, ben de e, dudaklarımı oynatarak, yani içimden söylemek gelmedi. Şöyle, ben İstiklal Marşı'nı, Milli Marşı'nı gururla söylerim her yerde. Bugüne kadar bütün toplantılarda, işte her türlü e, etkinliklerde gururla söylemişimdir, söylerim. Ama bana silah zoruyla, baskıyla, işkenceyle İstiklal Marşı'nı söyletmeleri, o Milli Marşı'nı bana o şekilde söyletmeleri zoruma zoruma gitmişti ve e, arkamda bulunan bir polis işaret etmiş beni, bu söylemiyor İstiklal Marşı'nı diye.
Gitti tabii ki ister istemez.
Birçokları söylemiyor dedi. Ve o gün orada benim kolumu e, bir kazma sapıyla yatırdılar, bastılar, ezdiler. E, ve ondan sonra üç buçuk ay ben felç geçirdim. Bu kolum hiç şey yapmadı. Ankara'dan sonra bu şekilde tekrar orada ben ifade vermedim. Eskişehir'e götürdüler. Eskişehir'den Balıkesir'e götürdüler. Toplam yüz on dokuz gün gözlerim bağlı olarak bu işkenceler, elektrik, falaka, Filistin askısı denilen şey, tazyikli su, sıcak fırın denilen hepsini uyguladılar ve üç buçuk ay felçli kaldım ben. İzmir cezaevine getirdiler beni. Artık mahkeme günü yaklaştı. Mahkeme günü geldiği için daha fazla gezdiremediler. Getirdiler, cezaevine teslim ettiler. Bir asteğmen vardı. Tabii asteğmen benim bu durumumu görünce bu sol tarafım felçli, tutmuyor. E, revir defterine cezaevine sevk etti beni. Sevk yazdı. Binbaşı geldi, ceza binbaşı, hala yaşıyor mu yaşamıyor mu ondan da öbür dünyada davacıyım. Ee, bu, ne yapıyorsunuz dedi. Efendim dedi, bu dedi felç geçiriyor. Bunu bu şekilde e, içeriye alamayız, hastaneye gitmesi lazım. Hayır dedi. Senin ismin ne dedi bana? Dedim Gazi Keskin. Açtı şeye baktı. Hayır dedi. Bunu dedi hastaneye göndermeyeceksiniz dedi. Sil dedi orayı dedi. Gerekiyorsa hastaneyi dedi cezaevine getirin. İlaçları getirin burada bize. Bunu dedi sevk etmeyeceksiniz dedi. Tek neden ben ifade vermedim, kabul etmedim yani şeyleri. Ve beni üç defa, üç defa cezaevine götürdüler. Cezaevinden üç defa tekrar emniyete geri gönderiyorlar ifade vereyim diye. Mesela benim burada belgelerim vardır. Savcılık ifadelerim yoktur benim. Savcılık ifade almadı. Yani emniyet ifadem olmadığı için savcı ifade almaya da gerek görmedi. Ve beni e, hastaneye sevk etmediler. Günde altı saat masaj yapıyor. Yani fizik tedavi olması gerekiyor. İlaç getirdiler oradan. E, iki saat sabah, iki saat öğle, iki saat akşam arkadaşlarım, oradaki siyasi kişiler beni masaj yaparak bir buçuk iki ay sonra kollarımı, parmaklarımı oynatmaya başladım. O işkencelerden. Dahası yani bu e, Mamak cezaevinde kaldığım dönemde orada da çok büyük işkenceler gördüm. Yani işkence O on iki Eylül'ün uygulamalarında bunu sağa veya sola yapılan diye kastetmiyorum. İşkence insanlık suçudur. İster e, beraber kaldığımız mesela şeyler vardı. E, Mamak'ta ülkücü gençler vardı. on dört kişiydik. yedi kişi ülkücü gençlerden, yedi kişi e, devrimcilerden, solculardan yatıyordu. Ben ben ülkücülerden İsa Arman'la, Mustafa Pehlivan'la, İbrahim Çiftçi ile birlikte. Onlar da gördüler işkence. Yani onlara da tabii dediğim gibi yani sağa veya sola yapılsın suçtur. Burada bir şey yapacağım. Bakın şunlar eğer kamera yakından alabilirse, bakın burada ailelerimize yazdığımız mektuplar bunlar ve burada bu mektupları karalayarak okunmaması gerekiyor. Halbuki burada çok öyle büyük suçlar şunlar bunlar değil. Sadece cezaevindeki şartlarımızın ağır olduğunu, haberleşme imkanlarımızın kısıtlandığını, havalandırmaya çıkarmadıklarını, bunları yazmıştık. Bunlar belgedir.
Bunlar bile evet çizgi.
Bunları karalayarak, çizerek ailelerimize, bunlar da ailelerimiz de bizim aramızda psikolojik işkencenin en büyük kanıtlarıdır yani.
Evet Sayın Keskin, şimdi günlerce haftalarca konuşsak konuşabileceğimiz o kadar fazla ayrıntı var ki.
Evet.
Ama maalesef bugün bize ayrılan sürenin sonuna geldik. İnşallah ilerleyen günlerde yine günümüzle ilgili mesela anlatacağımız şeyler vardır. Referandum süreci sonrasında verilen sözlerin yerine getirilip getirilmediğine dair yine e, bir konuşmamız olacaktı ama vakit yetişmedi ne yazık ki.
Tabii, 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 tabii.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Önemli yine e, süreci bizlerle paylaştığınız için. E, yine son olarak çok kısa bir şekilde neler söylemek istersiniz?
Söylemek istediğim şudur. Ben e, ülkemi çok seviyorum. İnsanları çok seviyorum. Yani bu toplumun barış içerisinde kardeşçe bir arada yaşayan bir mozaik olduğuna inanıyorum. Onun için bugün toplumumuzu Laz'dı, Kürt'tü, Çerkez'di, bilmem neydi gibi, işte Kürt açılımıydı, Alevi açılımıydı, bilmem bunların e, açılımlarıyla şeyi yetkililer, siyasiler bıraksınlar. Toplumu ayırmasınlar, ikiye bölmesinler. Toplumdan da şunu istiyorum. E, elbette dediğim gibi bir süreç meselesi, bir eğitim meselesi. Toplum kendi geleceğinin nerede olduğunu, Türkiye'deki barışın, sevginin, kardeşliğin nasıl yaratılması gerektiği konusunda belli bir süreçte eğitimden geçerek kavrayacaktır. Ama sağduyulu olsun istiyorum toplum. Ee, çok tabii sağduyulu olsunlar.
En önemli mesaj da bu zaten. Sağduyulu olduktan sonra her şey yoluna girecektir muhakkak.
Çok fazla, çok fazla kışkırtmalara, bilmem şeylere e, inanmasınlar. E, güncel yaşamlarını kardeşçe, barışça bir arada geçirmelerine çalışsınlar diliyorum.
Tekrar çok teşekkür ediyorum ben de.
Davetiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Evet değerli izleyenler, haftanın ilk programıydı, yeni yayın döneminin de ilk programıydı. Güne başlarken programıyla sizlerle birlikteydik. Bugün bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımıza, rejide sevgili yönetmenimiz Günhan Çatal, aynı zamanda Gürcan Aktaş. Ee, teşekkür ediyoruz. Yarın yine aynı saatte güne başlarken programında görüşünceye dek hoşçakalın, mutlu günler diliyorum.